İlk düdük geliyor. Maça Konyaspor başlıyor. Mersin'de. İşaret geldi. Pedrinho ceza sahasına gönderdi Pedrinho. Kamil Ahmet dokunamadı. Bazur hücumda. Açı dar. Bazur'dan geriye. Yusuf'tan kontrol. Baktı içeri. Şimdi orta. Kafa. Top ağlarda gol! Marko Jevtovic seviniyor. Bazur'la Yusuf kucaklaşıyor. Jevtovic kameralara gelip böyle seviniyor. Kafayla çok klas bir gol. Marko Jevtovic. Yusuf Erdoğan bu sezon son bölümde, son haftalarda çok iyi bir performans sergiliyor. Bu kez top kaybı geldi. Ceza sahası. Boutobba yerden gönderdi. Strandberg gol! Top ağlarda gol! Maçta beraberlik var. İtirazlar da var. Strandberg topu aldı. Santra'ya gidiyor. Orta noktaya gidiyor. Halil Umut Meler'in yanında da itirazlar yükseliyor. Alen Kiyas ve Bersan Duran V A R merkezindeler. İzleme tavsiyesi geldi Halil Umut Meler'e. Şu anda izliyor pozisyonu. Herkes merakla bekliyor. Hayır diyor. İşte bu pozisyonda orada bir elle müdahale var dedi Halil Umut Meler. Cengiz. Yerden Masanga. Masanga'nın pası Bilal Boutobba. Abdülkadir alamadan müdahale geldi. Masanga hemen bıraktı Cengiz'e. Cengiz Demir ortayı yaptı. Kafa! Top ağlarda gol! Bilal Boutobba! Atakaş Hatayspor beraberliği yakalıyor Mersin'de. Bilal Boutobba! Maçta beraberlik var. Kanattan koşuyla geldi. Havada adeta asılı kaldı. Kafayı vurdu, gol attı.
Abdülkadir Parmak. Abdülkadir kendi gitti. Şimdi yerden şut, gol! Abdülkadir Parmak. Abdülkadir'in golü. Savunmaya çarptı, top ağlara gitti. Atakaş Hatayspor geriden geldi, öne geçti Mersin'de. Gol Abdülkadir Parmak. Adil. Yatarak müdahale Masanga. Strandberg'de kaldı top. Carlos Strandberg. Strandberg kendi gitti. Süratle gitti. Kareye baktı. Şut! Son anda Deniz ikinci hamle topun sahibi oluyor. Dao. Yusuf içeride. Şimdi ceza sahasına Aleksic dokunamadı Yusuf Erdoğan. Kontrol. Yusuf bıraktı. Jevtovic'in pası. Prip kareye doğru gönderdi. Atak devam etti. İtirazlar var. Boşta kaldı. Bankboy orada yatarak müdahale. Ardından Bilal Boutobba yerde kaldı. Top dışarıda. Yusuf'tan bir orta daha sekti şimdi. Kontrol geldi. Şut! Gol! Prip oyuna girdi. Gol attı. Luka Prip attı. Tümosan Konyaspor beraberliği yakalıyor Mersin'de. Luka Prip. Atakaş Hatayspor iki. Tümosan Konyaspor iki. Gol Luka Prip'ten geldi Mersin'de. Uğurcan. Aleksic fırladı. Daniel Aleksic. Aleksic ceza sahasında yerden bıraktı. Son anda Kilama topukla. Ardından Calvo girdi araya. Müthiş bir pozisyon. Kilama. Bilal Boutobba. Bir o kalede bir bu kalede pozisyonlar devam ediyor. yetmiş dokuzuncu dakikadayız Mersin'de. Bilal Boutobba. Boutobba aradan bıraktı Abubakar'a. Vincent Aboubakar Deniz. Deniz Ertaş hemen gönderiyor Olcan'a. Altı oyuncuyla geldi Tümosan Konyaspor. Alassane Dao. Luka Prip kareye baktı. Sert durdu son anda. Vişar Bekay dönen top, gol pozisyonu Kilama. Kramer'in önünde yine Kilama. Yine Kilama, yine Kilama. Uğurcan. Yine Bjorlo'ya doğru bu kez. Bjorlo indirdi. Yusuf topu aldı. Ceza sahasına girdi çaprazda. Yusuf çalımı attı. Yusuf ayakta kaldı. Yerden gönderdi. Direkten geri geldi Aleksic. Direkt. Uğurcan. Luka Prip. Dao yine hücumda. Tümosan Konyaspor geliyor. Kalabalık geliyor. Orta geldi Kramer'e doğru biraz. Kramer! Kaleyi bulamıyor Kramer.
Melih'e pas, Melih Bostan. Morten Bjorlo. Bjorlo gitti. Yusuf'a bıraktı. Şimdi orta, bir direk daha, bir direk daha. Melih Bostan dönen topu Oğulcan, şut, gol! Son dakikada gelen gol Oğulcan. Tümosan Konyaspor doksanda golü buluyor Mersin'de. Müthiş bir sevinç var Mersin'de. Tümosan Konyasporlar seviniyor. Oğulcan. Oyuna sonradan girenlerin golleri. Recep Uçar Primi oyun aldı. Oğulcan oyun aldı. Goller onlardan geldi. Konyaspor öne geçti. Joelson Fernandez. Joelson Fernandez ortayı yaptı. Gol pozisyonu dışarıya. Dışarıya. Kale önünde. Jonathan Okoronkwo. Yerden gönderdi Masanga. Bilal Boutobba. Kurtardı topu Bilal Boutobba. Kendi gidiyor Bilal Boutobba. Boutobba. Boutobba! Direğin yanından dışarıya. Bilal Boutobba. Maç bitti. Kritik mücadelede üç puan Tümosan Konyaspor'un.